Herkese merhaba arkadaşlar. Bay Gezen kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Temeşvar, Romanya'da Erasmus öğrencisiyim. Temeşvar'da üç Meydan isimli ilk videomda size yaşadığım yeri tanıtmak istiyorum. Burası Piața Victoriei, yani Zafer Meydanı. Renkli binaların olduğu, şu anda birçoğunun e, tadilatta olduğu uzun bir cadde ve en sonda görmüş olduğunuz gibi biraz sonra orayı ziyaret edeceğiz. Metropolitan Ortodoks Katedrali var. Şöyle binaları tekrardan göstermek istiyorum. Alman mimarisinin yoğun olduğu bir şehir Temeşvar. Küçük Viyana olarak da adlandırılıyor. Şu anda arkamda gördüğünüz bina ise opera binası. Şimdi katedrale doğru yola koyulalım. Katedralin önüne geldim. Katedral tam olarak bin dokuz yüz kırk yılında tamamlanıyor. Bizans, geç Rönesans ve Osmanlı mimarisine ait izler taşıyan katedral aslında Timişoara ve etrafındaki Ortodokslara bir araya getirme amacıyla yapılıyor. Şimdi içeriye gireceğiz. Bakalım nasıl mimarisi, iç mimarisi nasıl görelim. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı'nda da Almanya işgalinde buraya altı adet bomba düşüyor. Ancak sadece biri patlıyor. Büyük bir hasar almasına rağmen şu anda e, tamamlanmış ve gayet güzel bir şekilde karşımızda ve aslında Timisoara'yı gerçekten en büyük şekilde temsil eden bir bina. Şimdi içeri geçiyoruz. Katedralden ayrıldık ve Temeşvar'ın diğer bir meydanı olan Özgürlük Meydanı'na gidiyoruz. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz binada Alman ve Macar operası ve tiyatrosu ayrıca. Belirli tarihlerde opera, tiyatro e, ve müzik dinletileri yapılan bir bina. Videonun başında da göstermiş olduğum binanın arkası. Videomun başında bahsetmedim. İlk videomun e, heyecanı e, demek istiyorum. Daha çok kültür üzerine, daha çok e, gezdiğim yerleri size tanıtma, neler var, nasıl tarihi, turist tanıtımlar yapmak istiyorum. Gezdiğim, gördüğüm yerleri paylaşmak istiyorum. Fatih Meydanı'na geldik.
Hemen küçük bir tur yaptırmak istiyorum. Binaların neredeyse birçoğu şu an tadilatta. Burada da bir, bir takım bir şeyler kuruluyor zannediyorum. Ee, bir etkinlik var. Ee, benim Hi.
You are not speaking Romanian?
No. Gelmeden beş dakika önce Belçika'dan bu Landship denilen bir araçla buraya gelmişler. Geliş amaçları şöyle: iki bin yirmi üç Timişoara Avrupa Kültür Başkenti olduğu için burada bir etkinlik düzenlemek istemişler. Belçika'dan gelmişler. Daha sonra da Yunanistan'a geçeceklerini söylediler. Burada basın ve kafile, e, şu an burada. Şöyle bir özelliği var. Bu Landship denilen araç kendileri fiziksel olarak, yani yürüyerek, iterek getirdikleri bir araç. Libertati Meydanı'na kurulmuş ve iki gün boyunca burada olacak. Bu sene Timisoara'da birçok kültürel etkinlik olacak. Bu heykelden önce şu binayı size tanıtmak istiyorum. Bu binanın altında önceden bir Türk hamamı varmış. İçerisinde de sanırım, e, bir zemini olan bir yer var diye duydum ama, e, girmedim. Burada, burası şu an, e, benim üniversitemin konservatuar binası olarak hizmet veriyor. Daha önce valilik, belediye ve, e, devlet binası olarak hizmet vermiş bir bina. Çok eski bir bina. Size bu heykeli daha yakından çekmek istiyorum. O şekilde anlatacağım. Şimdi Özgürlük Meydanı'ndan ayrıldım ve Piata Unirii, yani Birlik Meydanı'na doğru yola çıkıyorum. Ee, bu sokakta bir, e, detay var. Bunu, e, göstermek istiyorum. Evet, şu anda Birlik Meydanı'na geldim. Ee, ilk önce arkamda gördüğünüz bu, e, binalardan başlamak istiyorum. Birincisi, burası bir saray, küçük bir saray. Ee, Sırp Sarayı diye geçiyor. Birazdan ziyaret edeceğiz. Burası da bir Sırp kilisesi aynı şekilde ve burası da bir Sırp evi. Sırp topluluğu için yapılmış bir bina.
Evet, bu bina belki de Birlik Meydanı'nın en ilgi çeken, Timişoara'nın en iyi simgelerinden bir tanesi. Bu bina Macar seramikleri ve Macar-Alman mimarisiyle yapılıyor. bin dokuz yüzlü yılların başında yaptırılıyor ve altında bir eczane var. Bu eczane bu bina yapılmadan önce de varmış ve şu an hala varlığını koruyor. Tarihi eski bir bina ve bir aileye ait olduğu söyleniyor. Şimdi buraya geçiyoruz. Evet, katedrali de gördükten sonra burada bizi bir çeşme karşılıyor. Çeşme, Romanya'nın birçok yerinde aslında böyle çeşmeler var, içilebildiği söyleniyor ancak ben çok tercih etmiyorum. Şimdi meydanın tam ortasındaki heykele doğru gidiyoruz. Heykeli daha yakından incelemeye gidiyoruz. Evet, böylelikle ilk videomun sonuna geldik. Üç meydanda olan kültürel ve tarihi değerleri size aktarmaya çalıştım. Abone olursanız, beğenirseniz, güzel yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.